Evet, bugün size tanıtacağım telefon Nokia C altı sıfır bir. Şöyle önden bakacak olursak üç nokta iki inç AMOLED ekranı var. Çağrı cevaplama, çağrı kapatma ve aynı zamanda bu kırmızı tuş güç düğmesi ve ana ekran modu. Evet, şurada V G A kameramız mevcut. Hem fotoğraf çekiyor hem video çekiyor ve görüşme, görüntülü görüşmeler için. Buradan üst tarafında herhangi bir şey yok. Yine sol tarafında herhangi bir düğme vesaire bir şey yok. Alt tarafta şurada mikrofonumuz, yanında U S B iki sıfır, üç buçuk milimetre kulaklık girişi, şarj taktığınızda bildirimleri almanız için, yani şarjdayken ışığın yandığı ve ince uçlu Nokia'nın şarj aleti yuvası. Şöyle sağ tarafına geçtiğimiz zaman ise ses açma ve kısma tuşu, yine ekran kilitleme tuşu ve kamera deklaşör tuşu. Bu, e, hafif bir bastığınızda odaklıyor. İkinci bir tekrardan kuvvetli bastığınızda ise fotoğrafı çekiyor. Şöyle arka taraftan bahsedeyim. sekiz megapiksel yedi yüz yirmi p otuz F P S, yedi yüz yirmi p video kaydı yapabiliyor bu kameramız. sekiz megapiksel çift flaşımız ve yanında hoparlörü bulunmakta. B L beş C T bataryayı kullanıyor. bin elli amper bataryamız. Yine bu tarafında herhangi bir şey mevcut değil. Bu tarafında ise iki gigabayta kadar hafıza kartı destekliyor. Şu, şu an iki gigabayt hafıza kartı var içinde. Evet, bu da Nokia otuz üç ondan beri şimdiki telefonlarda var yani, e, sürekli açık ekran, always display. Bu otuz üç ondan beri bu saat bildirim şeyleri Nokia'larda hepsinde, çoğunluğunda hepsinde daha doğrusu ekran koruyucu adı altındaydı önce otuz üç onda. Hepsinde mevcut bu. Evet, kilidimizi açtık veyahut da şu yan taraftan kilitleyip açabiliyoruz. Şöyle menüsünde gezecek olursak. Evet. Şöyle bildirim yerimiz. Şimdi buradan ayarlardan telefon, buradan telefon, telefon yönetimi, cihaz yöneticisi. Evet, şuradan Nokia Belle Refresh sürümünde şu an. En son iki bin on ikinin Temmuz'un yirmi sekizinde güncelleme almış.
C altı sıfır bir. Bunun bir de C altı sıfır sıfır olan var. O şu şekilde yandan kaydırdığınız zaman klavye çıkıyor. Ve aynı zamanda telefonumuz mesela şöyle ana menüde olsun, uygulamalarda olsun, döndürdüğünüz zaman yan dönebiliyor. Java, Java sürümlerini destekliyor. Evet, şöyle ayarlar bölümü de bu şekilde. Buradan çıkalım. Şimdi e, içine birkaç müzik attım. O müzikten dinleyelim. Evet, müziğimizi şimdi açalım. Müzik çalar. Buradan bir tanesini. Biraz oynatalım. Evet. Hoparlör sesimiz de bu şekilde. Şimdi buradan kameraya geçelim. Şöyle kameramıza geçtiğimizde şöyle bir tane fotoğraf çekelim. Evet, görüntü işlendi. Bunu galeride açıyoruz. Şöyle yakınlaşıyoruz. Şimdi netleyecek. Evet. Şöyle göstereyim. Netledi. Yine yedi yüz yirmi p otuz F P S M P dört video çekebiliyor telefonumuz. Şimdi kendi Nokia'nın kendi zil sesinden bakalım. Ayarlar, tercihler, genel, kişileştir. Buradan zil sesleri. Evet. Telefonun kendi zil seslerine bakalım. Evet. Tekrardan girelim. Sonra çalmadı.
Ve bir de meşe sesimize bakalım. Nokia'nın meşe sesi. Şimdi buradan çıkalım. Yine şöyle menülerde hesaplamamıza girelim. Mesela hesaplamamız bu şekilde. Yine şöyle basaraktan açık uygulamaları bulup kapatabiliyoruz. Genel olarak bu şekilde. Hatta şurada şöyle görebilirsiniz, Nokia C altı sıfır bir yazıyor. Bu arka kapak metal. Şura plastik ama şura metal. Bu telefon iki bin on yılında piyasaya sürülen Nokia'nın iki yüz elli altı megabayt RAM, yine beş yüz on iki megabayt kendi hafızası olan, iki gigabayta kadar hafıza kartı destekleyen üç nokta iki inç ekranı, AMOLED ekranı olan küçük, kibar. Şimdiki telefonlar daha büyük. Bu küçük, kibar. İşte dokunmatik, hani şimdikiler gibi değil dokunmatik ama hani o döneme göre yani tuşlu telefondan dokunmatik telefona geçiyor. Gayet iyi. Şöyle menüleri, dosya yöneticisi, yazılım güncelleme. Aynı şekilde dosya yöneticisinden klasör oluşturup verilerinizi taşıyabiliyorsunuz. Şöyle. Evet. Telefonumuz bu şekilde. Ee, yine kamerayla dışarıda, e, birkaç fotoğraf ve video çektim. Onu da yine videomun sonunda ekleyeceğim. Oradan çektiği görüntülere bakabilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan sekiz megapiksel önde. Şurada da V G A kamerası var. Şurada iki tane sensör var. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. Şu C altı yazısının üstünde iki tane burada. Bak şöyle. İşte bir tanesi gıp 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 yapıyor şurada. Şöyle bir de onun yanında var. İki tane sensörü mevcut. O dönemin telefonlarından güzel bir telefon. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Başka bir telefon incelememizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Evet, şimdi sesim Nokia C altıdan geliyor. Video performansında şöyle gösterelim. Hava e, yarı bulutlu, güneş yok şu an. Gölgelik bir yer, piknik mesire alanı. E, şöyle yürüyelim. Video stabilizasyonu ve kalitesi bu şekilde. Evet. Yine fotoğraflarda çekip aralara yerleştireceğim. Evet, videoda yakınlaşmayı şöyle göstereyim. Son yakınlaşmada. Şöyle de normal yakınlaşmadan çekmiş hali. Evet, güneş açtı. Video performansı da telefonum bu şekilde.